Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere domates fidesinin nasıl dikildiğini anlatacağız. Biliyorsunuz ki birçok kişi domateslerini diktikten sonra hastalığa kapıldığını söylüyor. Domatesler ya düzgün yetişmiyor ya da hastalığa kapılıp ölüyorlar, verim alamıyorlar. Bunda çok dikkat edilmesi gereken bazı konular var ve ekstradan yapmanız gereken bazı uygulamalar var. Sıra arası kaç olacak, sıra üzeri kaç olacak ve dikim esnasında nelere dikkat etmeliyiz? Bunlar çok önemli konular gerçekten. Dediğim gibi bu dikim hatası yüzünden birçok kişi ya verim alamıyor ya domatesleri hastalanıp ölüyor. Bunun için dikkat edilmesi konuları birazdan sizlere yerinde göstereceğim. Önce sera içerisindeki tohumdan yetiştirmiş olduğumuz domatesleri göstereceğiz. Ardından viyole aldığımız domatesleri göstereceğiz ve bunların bahçeye nasıl ekildiğini, sıra arasını, sıra üzeri ve açmış olduğumuz çukurların içerisine neler ekliyoruz, bunların hepsini sizlere anlatacağız ve daha sonraki aşamalarda koltuk budaması ve sebzelerin gübrelenmesi gibi konulardan sizlere bahsedeceğim. Şimdi isterseniz gelin bir domates fidesi nasıl dikilir sizlere bunu anlatalım. Evet, sera içerisine dikilen domatesler burada. Artık buradan dışarı taşınıyor. Hiçbir viyole toprağa gerek kalmadan buraya tohumlar atıldı. Daha sonrasında gördüğünüz gibi Mart'ın kaçıydı abi?
20'si abi.
20 Mart.
Evet.
Nisan, Mayıs. 45-60 günde bu hale gelmişti sera içerisinde. Gördüğünüz gibi. Çeşitler salkım, tokat domatesi, başka ne var?
İriköy domatesi var.
İriköy domatesi.
Evet.
Bunların hepsi yerli çeşit, hepsi çeşitler değil.
Çeri var.
Çeri domates zaten paylaşmıştık.
Meşhur.
Meşhur çeri.
<laughs> Bu da bak.
Birçok yere hem tohum gönderdik. Hangisi abi, o bu mu?
Şunlar çeri abi. Onlardan isteyene gönderebilirsin ya.
Maşallah. Çok güzel. Evet, bu çeri domatesleri biliyorsunuz. Instagram hesabımızda post olarak paylaşmıştım. Gerçekten çok güzel, çok verimli. Sezonun ilk başından ta sezonun en sonuna kadar bu domatesler sağlıklı bir şekilde kalıyor ve domates hasatı yapabiliyorsunuz. Saksıda yetiştiricilik yapanlar için de mükemmel bir çeşit gerçekten. Bununla güzel bir verim alabilirsiniz. Tek salkımda 31 adet domates saymıştık. Şimdi hem tüplü hem bu şekilde sökülmüş olan domateslerin bahçedeki yerini nasıl aldığını hep birlikte görelim. Bahçeye nasıl dikiyoruz bunları sizlere gösterelim. Değerli izleyenler, az önce sizlere toplu halde sera içerisine direkt toprağın üzerine atılan fideleri göstermiştim. Bakın bunlar da oradan buraya alınan domates fideleri. Bakın çok güzel gerçekten. Bunları birazdan açtığımız çukurlara dikeceğiz. Bunun nasıl yapıldığını sizlere şimdi doğal yöntemlerle doğal domates yetiştirme işlemini sizlerle paylaşacağız. Dediğim gibi isterseniz böyle kapalı alanda sera içerisinde dikebilirsiniz. Bakın burada çilekler var. Çilekler de şu anda meyve tutmuşlar. Şu anda Tokat'ın Niksar ilçesindeyiz. 350 rakım burası. Tüplere almış olduğumuz bu viyollere alınan domates fidelerinin dışarı dikim zamanı geldi. Şu anda Mayıs'ın ilk haftasındayız. Şu anda tarlaya, dışarıya domates fidelerimizi dikiyoruz. Evet değerli izleyenler, şimdi damlama deliklerinin dip kısmına hemen çukurlarımızı açıyoruz. Bakın hemen bu şekilde. Zaten toprak işlenmiş vaziyette. Bu şekilde çukurlarımızı açtık. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi yanmış hayvan gübresi var. Bakın artık iyice dağılmaya başlamış. Bunun tamamen yanmış olması lazım. Yoksa fidelere hastalık gelebilir. Tamamen olgunlaşmış gübreyi şu anda çukura koyuyorum. Ve biraz karıştırıyoruz bu şekilde. Daha sonrasında fidemizi şimdi yerleştiriyoruz. Bakın fidelerimiz burada hazır. Şöyle kök kısmına bakalım. Bakın çok güzel kök oluşturmuşlar. Biz tamamen doğal olarak yaptığımız için bu şekilde kaplarda domates fidelerimizi yetiştiriyoruz. Bakın bu 48'lik viyol içerisinde domates fideleri çok güzel gelişiyor. Viyol bilgisini de verelim. 48'lik viyol içerisinde. Bu da kendi bahçede hazırlamış olduğumuz doğal toprak içerisinde yanmış hayvan gübresini eklemişiz. Sizlere fide toprağı nasıl yapılır bunu anlatmıştım zaten. Bunu isteyenler yine YouTube kanalımızdaki videolarımızdan izleyebilirler. Şu anda gördüğünüz sağlıklı bir domates fidesi elimde. Şimdi bunu nasıl ekiyoruz? Buna dikkat edilmesi gereken çok önemli bir konu var. Şimdi bunun bu gördüğünüz toprak hizasını kesinlikle yukarıya aşmayacağız. Ne de altına, şu aşağı kısımdan olan yere koyacağız. Şimdi bunu daha net anlayacaksınız. Şimdi bunu dikiyoruz. Hemen bakın. Burada bir de tekrar bir ek bilgi verelim. Kesinlikle damlamanın hemen dip kısmına ekmeyin. Arada bu şekilde bir 5-10 santim boşluk kalsın. Bu şekilde ekerseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Şimdi bunu toprağa gömüyoruz. Bakın direkt koyduk, hemen yan tarafını besliyoruz. Biraz bastırdık. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Domates fidesinin dikimini bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda sizlere domateste koltuk budaması ve yaprak budamasını göstereceğiz. İlerleyen zamanlarda bunu sizlerle paylaşacağız. Sıfırdan Bahçecilik Eğitim serisinin 6. videosunda artık yetiştirmiş olduğumuz fidelerin dışarı alınması işlemini gösteriyoruz. Bunu domateste gösterdik. İlerleyen zamanlarda biber ve diğer yetiştirmiş olduğumuz sebzelerde de sizlerle paylaşabiliriz. Şimdi bu sıra arası ve sıra üzeri damlama hizalarından bahsedeyim. Sıra üzerindeki ara mesafeler 50 santim. Bu iki sıra arasında 70 santim ile bu çeşide göre değişiyor. Oturak çeşitlerde 1 metre, sırık çeşitlerde ise 70 santim yapabilirsiniz. Dediğim gibi sıra üzeri 50 santim, sıra arası iki sıra arası 70 santim, çeşide göre eğer oturaksa 1 metreye kadar aralık bırakabilirsiniz. Domateslerinizi bu şekilde dikebilirsiniz. Şimdi burada fideyi diktikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Bakın fideler dikilmiş ve sulanmış güzel bir şekilde. Bunlar ilk gübrelemeyi ne zaman yapacağız? Gübreleme işlemini bir 15 gün hiçbir şey vermeyeceğiz buna. Dediğim gibi bir avuç solucan gübresi ekleyebilirsiniz. İlk fide dikiminde biz elimizde yanmış hayvan gübresi vardı. Bir avuç onu koyduk sadece. Bu kök kısmında bitki çalışmaya başladıktan sonra çalışan bitkilere artık 15 gün sonra ilk gübrelemeyi yapabilirsiniz. Bunu da ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi domates fidelerimizi bu şekilde dikiyoruz. Evet, buradaki alana da açık köklü fideler dikildi. Açık köklü fideleri direkt sulanmış ıslak toprağın içerisine batırıyoruz. Bu şekilde bir gün sonra fideler bu hale geliyor. Bu fideler dün dikildi. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekimi yapılmış.
İlk açık köklü fidelerde ilk diktiğiniz anda fideler bu şekilde yatabilirler. Bu hiç sorun değil. Bir gün sonra bu hale geliyorlar. Gördüğünüz gibi hemen toparlanmış. Bunun ilerleyen zamanlarda dediğim gibi sizlere budama işlemini, gübrelemesi ve bakımı gibi birçok konuyu değineceğiz. Üzerindeki zararlarla mücadele edeceğiz. Toz kükürt uygulaması yapacağız domateste. Bunu geçen yıl paylaşmıştık. Domateste toz kükürt uygulaması nasıl yapılır diye. Şu anda sizlere domates fidelerinin dikimini anlatıyoruz. Dana burnu kesmiş, 3 tanesini kaybetmişler. Bunlarla mücadeleyi de sizlerle paylaşacağız. Eğer halen abone olmadıysanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sizlere güncel bilgiler paylaşıyoruz. Videolarımızın beğen tuşuna basıp paylaşırsanız çok seviniriz. Bu bilgiler herkese lazım. Ülkemizin geleceği için bunlar çok değerli bilgiler. Bunu sizlerle paylaşıyoruz.